Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Her cuma olduğu gibi bu cuma da sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz ve Mesut Bey de bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Mesut Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür.
Şimdi ekranınızı görüyorum. Ee, çok da parlak bir ekran değil.
Evet.
Zaten biz sizinle son iki haftadır çok iç açıcı yayınlar yapamıyoruz.
Evet, bu bu hafta evet maalesef, maalesef.
<laughs> Ne yazık ki ekranda da yüzde birin üzerinde bir kayıp var Borsa İstanbul cephesinde.
Evet.
Nasıl bir haftayı geçirdik? Hareketliydi de, özellikle küreselde önemli gelişmeler vardı. Majör merkez bankalarının faiz kararlarını takip ettik. Evet, bizle farklılık var. Yani artık o korelasyon bozuldu dışarıyla içerisi arasında ama yine de Borsa İstanbul bu haftayı nasıl geçirdi? Nasıl kapatmasını bekliyorsunuz? Malum önümüzdeki hafta biraz daha önemli bir hafta çünkü seçimin artık son haftası olacak.
Tabii.
Ee, yani bir seçim haftası olacak.
Evet.
Nasıl bir beklentiniz var Borsa İstanbul tarafında?
Evet, yurt dışı tarafıyla artık hiçbir alakamız kalmadı. Oradaki gelişmeler bizi etkilemiyor. Şimdi Borsa İstanbul'da da, e, hafta başından itibaren sert satışlar gördük ki aslında bu geçen hafta kendini belli etmişti. Hep kullandığımız grafiği açarsak, e, şurada gördüğünüz gibi biz daha önceki yayınlarımızda şu dört bin altı yüz seksen özellikle önemli bir destek. Çünkü niye? Deprem öncesindeki, e, kapanış seviyesiydi. E, sadece deprem sonrasında dört bin dört yüz seksenlerde kapanış gerçekleştirdi ve gap'li yukarıdan açılmıştık. Bakın, e, yirmi sekiz Nisan, e, değil mi? Evet, yirmi sekiz Nisan'da, e, tam bu bölgenin, e, altında bir kapanış gö- gördük ve hafta boyunca da, e, dört günlük bir işlem günüydü zaten, Allah'tan diyelim. E, böyle baskılarla geçti ve dört bin dört yüz seksen bizim yıl içerisinde gördüğümüz tarihi dip bölgemizdi.
<chuckles> Yalnız Mesut Bey, araya girmek istiyorum çünkü geçtiğimiz gün de inşallah demiştiniz.
Dep- Hı hı.
Şimdi Allah'tan dediniz. Artık durum nereye gidiyor çok merak ediyorum.
Yani gerçekten bilmiyorum. Birazdan nereye gideceğini daha net belki gösterebilirim. Şimdi günlük grafikten bakarsak, şimdi günlük tarafta da bir düşüş trendi içerisindeyiz zirvelerden başlayan ki biz geç, bu hafta içerisinde bir, e, iki yüz günlük hareketli ortalamayı test ettik ve buradan tepki hareketi geldi.
<chuckles>
Ama mühim olan şu ki bu, bugünün kapanışı da bence bu nedenle önemli. Biz tarihi dip bölgelerinin altında kapanışlar yapmaya başladık. Dün de veyahut da bu bölgelerde. Yani bugün kapanış haftalık bazlı kapanış olması açısından önemli. Şu dört bin beş yüzlerin üstündeki sabah test etti. Kapatabilirsek bir tepki hareketiyle, evet, bir dahaki hafta yeniden, e, bir, ne derler, e, içimizde bir umut olacak ama bir dahaki hafta oldukça volatil olur. Yani sert yükselişler, sert değer kayıpları, o nedenle böyle gün içi trade'ler veyahut da kısa vadeli pozisyonlar için, e, biraz tehlikeli demeyelim ama çok, e, psikolojik olarak yıpratıcı olabilir.
Peki burada nereler artık önemli hale geldi? Tabii ki iki yüz günlük hareketli ortalama ve bir, bir önceki dip seviyemiz dört bin üç yüzler ve dört bin iki yüz elli bantı ki düşüş trendinin geçtiği bölge. Bizim burada ilk destekler, ben kabaca dör-, e, pardon dört bin altı yüz otuz bölgesinin üstünde kapanış olmadığı sürece maalesef burada geri çekilmenin devam etmesini beklerim. Yani en azından kısa vadeli trade için şu beş günlük hareketli ortalama dün güzel çalıştı. beş günlük. Ee, üstel kullanıyorum kısa vadelilerde. Şunu üstel yapayım. Gördüğünüz gibi dün beş günlüğü test etti ki da, e, o gün işte beş bin altı yüz otuzlardaydı. E, bugün için dört bin beş yüz yirmi yedi. Yani bir beş günlük hareketli ortalamanın bile üstüne atacak güç bulamıyorsa bu zayıflığın, e, bariz işareti. Tam tersi, bilgi amaçlı söylüyorum. İşte şurada da beş günlüğün altında işlemler görmüyoruz ki bu da gördüğünüz gibi rally. Hatta sekiz gün endekste çok daha iyi çalışıyor kısa vadeli trade'ler için ama ben beş günlüğü genelde kullanıyorum. Ee, dediğim gibi yani şu dört bin beş yüzlerin üstünde bir kapanış yapabilsek bugün, e, çok, e, teknik anlamda olumlu demeyeyim ama en azından, e, güzel bir kapanış olarak, e, karşımıza çıkması beklenebilir. Şimdi, e, altta destekleri söyledik. Yukarıdaki dirençler özellikle ben dört bin altı yüz otuz ve altı yüz seksen bantı kırılmadığı sürece her yükseliş sonrasında böyle kar satışlarının gelebileceğini düşünüyorum. E, önemli bir bölge. Şimdi bir haftalık grafiğe baktığım zaman onu da bugün gördüm. Şimdi haftalık grafikte şurada elli günlük bir hareketli ortalama var. Bu elli günlük hareketli ortalamayı şöyle bir genişlettiğim zaman bize pandemiden sonra, yani iki bin yirmi Nisan'ın Mayıs'ından sonra ne zaman haftalık olarak burayı test etse tepki sınırlı da olsa tepki hareketlerinin geldiğini görüyoruz ama önemli bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. elli günlük hareketli ortalama haftalık grafikte önemli. Neden? Çünkü hani bir yıl elli iki haftadan, e, oluşuyor. Yani bir yıllık ortalama gibi düşünün. Şimdi bir yıllık ortalamanından evet tepki hareketleri geçmiş dönemde en azından üç seneden beri bunu yaşamışız. E, yakın bir bölgedeyiz ki bugün itibariyle bu elli, e, günlük hareketli ortalama dört bin yüz elli seviyesinde. Ben bir dahaki hafta içerisinde bu bölgeye kadar belki geri çekilmeler görülebilir. Mühim olan şu elli günlüğün üstünde kapanışlar yapabilmemiz.
elli haftalık mı elli günlük mü?
Eğer pardon elli elli, elli haftalık, e, elli haftalığın üstünde tutunabilmemiz.
İzleyicilerin kafası karışmasın. Heh.
Çünkü geçmiş dönemlere baktığım zaman şimdi bu lineer grafik böyle sanki elli günlüğün altında çok az gerilemiş gibi gözüküyor ama şöyle logaritmik yaparsak, çünkü şuradaki, e, skalalar farklı. Şöyle baktığımız zaman elli günlük, e, elli haftalık hareketli ortalamanın a-, altında sarktığı zaman en azından böyle iki üç ay boyunca geri çekilme olduğunu görüyoruz ve yaklaşık olarak şu geri çekilmeler işte yüzde beş ile on beş arasında, yani ciddi bir kayıp.
O yüzden ben bir dahaki hafta belki seçim arifesinde bu bölgelere doğru geri çekilmeler olsa bile en azından bu bölgeler üstünde, yani elli, e, haftalık hareketli ortalama üstünde, e, kabaca dört bin, dört bin yüz elli diyelim sarkmalarla birlikte ve bu bölge üstünde tutunmamız en azından orta uzun vadeli, e, olarak, e, olumlu diyebiliriz. Tabii ki seçim sonucu, e, bakacağız. Şimdi bir de bu hafta neler oldu ona da bir bakalım isterseniz. Şu tablomuzdan bakın, bu hafta yüzde dörtlük ki bugün yüzde birlik de dahil olmak üzere yüzde dörtlük bir değer kaybımız var.
Hı hı.
Altında fiyatlamalar ki tarihi zirve test etti bu hafta. F E D açıklaması öncesi ve sonrasında hatta, e, gayet olumluydu. Orada bir değer kazanımı var. Dünya borsalarına bakarsak orada da aslında satışlar var. Özellikle son iki üç günden beri Dow Jones'ta gün içi tepkiler olsa bile veya açılışlar, vadeli açılışlar olumlu ama gün sonunda hep, e, satışlarla, e, karşılanıyor, e, kapatıyor. Çünkü orada bir bankacılık krizi, özellikle, e, First Republic hafta içerisinde J P Morgan satın aldı ama, e, orada yerel bankalarda ciddi sıkıntılar var.
Evet.
Bugün ismini unuttum ama bir banka daha bir sorunlu. Küçük bir küçük ölçekli bir banka ama sonuçta bunlar, e, hani sinek küçüktür ama mide bulandırır gibi onların etkisini görüyoruz. Dünya borsaları da çok olumlu değil. Sektörlere gelirsek spor endeksini zaten takip etmiyoruz. Bize bir katkısı yok ama bütün endeksler negatif bu hafta. İşte madencilik, işte piyasa yüzde dörtken üç kat bu hafta içerisinde geri çekilmiş. İnşaat, orman kağıt, baktığımız zaman bilişim, işte bankalar yakın, bir ulaştırma ve ticaret tarafı, e, bir miktar pozitif diyelim endeksten. E, bist otuz şirketlerine geldiğimiz zaman burada da hep kırmızılar hakim. Bugün gübrede yüzde sekizlik bir değer kazanımı var ama şu anda kaçtı bilmiyorum. E, yayın öncesinde bir bedelsiz sermaye artırım haberi geldi şirketten. O yüzden hareketliydi. E, yani şu haber sonrasındaki şey, yani genel itibariyle otuz, e, hisseden dört tanesi artıda, Şişe, Koç ve, e, bir miktarda Aksen bu haftada, e, getirilerde, e, endeksten pozitif ayrışan ve sıfır üstünde olan şirketler olarak görüyoruz.
O zaman yavaş yavaş sorulara geçelim. Sorular gelmeye başladı. Birleşim mühendislik gördüm ama bu kadar yazmanıza gerek yok. Bir kere yazmanız yeterli. Okuyabiliyorum hepsini çünkü. Ee, şimdi Bekir Bey'le başlayalım isterseniz. Global Yatırım Holding'i soruyor. Turizm sezonu geliyor. Seçimlerden sonra hareketlenebilir mi? Yoksa fiyatı normal seviyelerde mi?
Valla seçimlerden sonra zaten bir hareket olacak piyasada. İşte, e, seçimleri de biz on dört veya on beş, e, sabahına göre ayarlamamak lazım. Yani orada da, e, birinci turda bitecek mi Cumhurbaşkanlığı seçimi? Ayrıca birinci tur, yani on beş Mayıs itibariyle biraz daha, e, biraz daha derken, e, sayım biraz, e, uzun sürebilir belki ama meclis, e, çoğunluğu kimde olacak? Yani meclis aritmetiği de e, belli olacak. En azından o hafta içerisinde. Eğer birinci turda e, bir şey aday netleşmezse ikinci tura kalacak ki on beş gün sonra. İşte on beş gün içerisinde e, bir miktar volatilite olabilir tabii ki. Onu da söyleyelim. Yani bence on beş Mayıs sabahı kalktığımız zaman borsada net bir yön olmayacak. Bunun sonucunu bence Haziran, e, pardon, Haziran başına kadar biz bu Mayıs ayını böyle geçireceğiz gibi gözüküyor. Birinci turda bitmediği sürece.
Evet.
Şimdi e, Global Holding içinde yanılmıyorsam iki gün önce bir e, halka arz yönelik bir iştirakinin, evet, e, bağlı ortak, ortaklığı G F S Holding'in halka arzına yönelik bir S P K'ya başvuracak diye bir haber gelmişti. Şimdi e, pandemi sonrasında tabii pandeminin açıl, e, kısıtlamaların kalkmasıyla birlikte e, ciddi bir ralli oldu şirkette. E, biz sadece Türkiye'deki turizm sezonu olarak değerlendirmememek gerekir Bekir Bey. Çünkü biliyorsunuz bu dünyanın e, en büyük kruvazör e, işletmelerinden birisi, holdinglerinden birisi. O nedenden dolayı da sadece Türkiye'deki turizm sezonu değil, aslında e, yani tüm sezonları, tüm seneyi kapsayan bir e, şey var, etkisi var. Bu tarafta işte kuzeyde kış olurken güneyde e, yaz tarafı. E, o yüzden de ben e, globali eskiden çok takip ederdim. E, işte on dörtlere kadar yükseldi. Ondan sonra biraz ilgimi tabii ki bu seviyelerde, e, samimi söylüyorum, şurada ikilerde, üçlerde ben takip ettiğim şey on dörde gidince sonra ilgimi kaybettiydim. Şimdi gör, e, baktığımız zaman evet, turizm sezonunun gelmesi, şirketin işte e, halka arz hazırlığı, bir iştirakinin halka arz hazırlığı filan, tabii ki bunlar olumlu gelişme. Ciddi anlamda bir gerileme var zirve seviyesinden, on dörtlerden işte yedilere düşmüş, yüzde elli bir değer kaybı ki Kasım, Aralık, yani biz şu beş aylık süreçte diyelim, beş altı aylık süreçte e, net bir topar, teknik olarak net bir toparlanmayı görmüyorum. Hala e, hala baskı altında göstergelerde. E, burada özellikle sene içindeki dip bölgenin yedi yetmişler diyelim kırılmasıyla birlikte gördüğünüz gibi e, neredeyse yüzde on beşe yakın bir gerileme e, kaydetti. E, burada çok düştü diye almaktansa evet, bir şirkette bir tabii ki temelde bir değişiklik olacaktır sezona girilmesiyle birlikte vesaire ama e, net yön konusunda tabii ki piyasayla birlikte bence olacaktır. Çok düşük mü seviyeler? Eğer zirveye göre bakarsanız çok düşük. Benim baktığım <laughs> seviyeye göre bakarsanız yüzde yüz hala yukarısında. Ama temel olarak bir e, olumlu da bir e, bölgeye geldi. Gördüğünüz gibi F K'sı üç buçuklarda, piyasa defter değeri birlerde, yani bir milyarlıkta bir karı var. E, bilançoyu bu bilançoyu açıklamadı daha. Bir bakalım bu bilançoda e, nasıl gelecek, özellikle bu gelecekle ilgili bir değerlendirme olacaktır. Şirketler global de bunu yapıyor. Özellikle pandemi öncesine e, baz alarak.
E, uzun vadeli, orta uzun vadeli evet belki makul seviyeler olabilir ama tüm parada varsa, e, yani tüm nakitimi de buraya çok düştü diye e, almam açıkçası. E, piyasayı da takip etmek gerekiyor.
Esenboğa Elektrik.
Evet, Esenboğa Elektrik'te geçen gün bir dipte gördüm devre kesici, bir tavanda gördüm. Evet değil mi şuralarda? Şimdi bir saniye, burada bilançosu geldi diye hatırlıyorum ama çok bakamadıydım bilanço. Evet, şu bilanço hareketini yapmıştı. E, dört yüz otuz e, milyonluk net karı geldi. Bir sene öncekisine göre ciddi bir e, yükseliş. Bir sene önceki çeyrekliğe göre diyorum. Şimdi teknik olarak bakarsak e, burada evet güzel bir bilanço fiyatlamasını görüyoruz. E, şirket özellikle benim gördüğüm, her ne kadar şurada elli ikiler olsa bile benim için önemli olan şurada elli yedi bölgesi, kabaca elli yedi bölgesi önemli bir direnç. Şimdi dünkü fiyatlama iyi, hacim artışı var. Bugün sınırlı kar realizasyonu. Şu elli yedilere kadar bir yükseliş görülür. elli yedilerin üstünde ise kapanışlar görülmesi halinde ise burada alımların güç kazanmasını beklerim ki altmış beş ve sonrasında da yetmiş, hatta şu altmış beş yetmiş dört bantına kadar bir yükseliş ivmesi görülebilir. Ee, burada da söyleyeceğim, e, şunu unutmamak lazım. Piyasa e, bir bozulduğu zaman maalesef e, yani öyle kârı iyiymiş vesaire de e, çok fazla takmıyor e, şirketler. Ama göreceli olarak endeksten pozitif ayrışma da olabilir. Onu da göz ardı etmemek lazım. Ben elli yediye kadar normaldir diyorum yükseliş. Sonrası e, teknik anlamda e, biraz daha olumlu olur.
Birleşim Mühendislik.
E, bunun kodu birleşim bir saniye.
B R L S M.
Bunu takip etmediğim bir şirket. Bugün bir e, haberim var. E, kar gelmiş. elli altı mil, e, milyonluk kar. Hiçbir bilgim yok. Hani temel iyi midir, kötü müdür? Beklentiler zaten genelde olmuyor da. Hani e, şurada bir grafik yapmışız. Yani şimdi bugünkü harekete, hadi şuraya yeni bir grafikle e, başlayalım. Hani zaten oldukça bütün kısa hatta uzun, yani iki yüz günlük hareketli ortalamanın bile altında. Bugün bilanço herhalde e, bir miktar olumlu algılanmış. E, yani gapli bir yukarıdan açılış, sonra kar satışlarının geldiğini görüyoruz. Şunu söyleyeyim, bir bilanço yorumunu mutlaka isteyin e, çalıştığınız kurumdan. E, eğer mevcutta bir e, şeyiniz varsa da hani geç, bu hafta içinde görülen alt, altı sıfır beşlerin üstünde tutunduğu sürece mevcut pozisyonlar e, korunabilir. Şurada yirmi iki günlük hareketli ortalamanın olduğu sekiz yirmiler önemli bir direnç. E, buraya kadar hareket normal altıların üstünde, sekiz yirmilerin üstüne kırarsa o zaman e, çok daha olumlu bir teknik görünüm e, oluşur diye düşünüyorum.
Aselsan.
Şöyle yaptığımız zaman da en azından, e, gördüğünüz gibi iki bin yirmi birde çıkmış, gördüğü zirve seviyesi oraya kadar da gerilemiş şirket. İyi bir destek bölgesi diyebiliriz teknik açıdan. Aselsan. Evet, Aselsan maalesef şuradaki uzun bir süre ne, ne zamandan, yani Aralık ortasından, Aralık başından itibaren uzun süre elli iki yetmiş bantı, hatta elli iki altmış beş bantında bir hareket ediyordu. Ee, burada, e, önceki yayınlarımızda şu elli günlük hareketli ortalamayı öneminden bahsediyorduk. Evet, tepkiler geliyor bu elli ikilerden ama elli günlük yukarıya kırılmadığı sürece çok iyi çalışıyor çünkü geçmiş dönemlerdeki şeylere de bakarsak elli iki aşağı kırılır diye bahsediyorduk. Açıkçası kırıldığını biliyordum ama ben bu kadar da gerilediğini bilmiyordum. Yani yüzde yirmi beş gelmiş soluksuz. E, piyasa satışı mı yoksa bilanço açıkladı, bilançosu mu kötü onu da bilmiyorum. Dediğim gibi çok takip etmedim ama üf, yani piyasa evet üç günden beri bir tutunma çabası var ama endeks efendim?
Ama kötü kırmışlar yani Mesut Bey, değil mi? Bir kötü kırmışlar yani.
Evet, hatırlarsan geçen benimle bir dalga geçmiştin.
Kalbini kırmışlar Aselsan'ın.
Orada böyle ben hatta Ford Otosan'ın, Alarko Ford Otosan şeyini anlatıyordum. Hani böyle zirve bölgelerinde uzun süre tutunmuş bir yatay bantta kırılırsa çok kötü olur demiştim. Yanlış bir grafiği açmıştım.
<chuckles>
Ee, işte o kırılım bu kırılım. Yani kırıldığı zaman gerçekten kötü.
Bu da bir örnek.
E, aynen kötü bir şey. Evet, e, şurada zirveden başlayan düşüş trendinin belki seviyelerine doğru gerilemiştir ama e, bundan sonrası bence biraz piyasaya bağlı diye düşünüyorum Aselsan için. E, ilk etapta benim gördüğüm şu kırk beş elli bölgesi direnç. Yani burayı kırmadan rahatlama görülmez. Burada trendin geçtiği otuz yedi bölgesine kadar ki şunu da hatta artık şuraya çekelim. Gördüğünüz gibi bu bölgeye kadar hem trendin hem de şu bölgenin içine, pardon, desteğine kadar geri çekilme olur. Olmasını beklenir. Dediğim gibi biraz zayıf gördüm. kırk beşlerin altında kaldığı sürece otuz yedi seviyelerine desteğine kadar çekilme potansiyeli var.
Şişeye bakalım o zaman.
Evet, şişe biraz önce yayın başında da gösterdik haftalık getirilerde. Ee, piyasadan pozitif ayrışmıştı. Şunu daha şöyle silelim. Pozitif ayrışmıştı. Bilançosu iyi geldi ve bilanço fiyatlamasını gördük. Aslında bakarsanız şuraya, e, aynı Aselsan örneğinde olduğu gibi şurada uzun bir süreden beri Kasım Aralık'tan beri kırılamayan ve üç dört kere test edilip yukarı yönlü tepki ve zirvelerinin görüldüğü bir bölgeye zirvelerin görüldüğü, e, görülmüştü. Kabaca otuz sekiz bölgesiydi. Şimdi kırıldı mı kırılmadı mı iyi bir bilanço geldi ve yani bu bölgeye doğru bir ataklar görüldü. Şimdi kısa vadeli eğer değerlendirilecekse kısa vadeli, ya ben burada en azından dünkü seviyelerin geçti. otuz sekiz otuz sekiz elli üstüne atmadığı sürece burada dip çalışmasının devam etmesini beklerim ki göstergelerde zaten zayıf.
Aşırı satım, satım bölgelerinde, hatta aşırı satım bölgelerinde kısa vadeli göstergeler ama gördüğünüz gibi e, piyasadan çok fazla böyle ayrışamıyor. Yani piyasa hareketi ne olmasını beklerim? Teknik açıdan da otuz sekiz ellilerin üstünde tutunması halinde tekrardan burada kırk bir ve şuradaki elli günlük hareketli ortalamanın geçtiği kırk ikilere kadar potansiyel olur. Ama otuz sekiz elli altında kaldığı sürece şu otuz beş ve hatta belki de şuraya gelse biraz daha rahatlar. Yani otuz üç ellilere gelse biraz daha rahatlayabilir. Ama bu tamamıyla piyasa şirkette tabii bist otuz ve piyasa kağıdı olduğu için piyasanın e, hareketi burada da önemli. Yeni bir pozisyon için yani şu şeylerin e, otuz sekizin ellinin altında e, üstüne atmadığı sürece yeni bir pozisyon almam. Bu arada bu da iki yüz günlük günlük hareketli ortalamasına kadar geri çekilmiş. İşte bu bölgede tutunma çabasını görüyoruz.
O zaman başka soru gelmezse son sorumuz Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları da dün bilanço açıkladı. Fena bir bilanço değil. dört buçuk milyarlık bir bilanço açıkladıydı. Şunu da çizeyim de bakın şuradaki düşüş trendinin e, desteği kırıldıydı bir günde. E, şimdi direnç çalışmaya başladı. O otuz sekizlerden geçiyor kabaca. Dediğim gibi otuz sekiz elliyi geçmediği sürece yeni bir pozisyon, e, kısa vadeli yeni bir pozisyon riskli olabilir. Türk Hava Yolları da bilanço açıkladı. dört milyar diye, dört buçuk milyar diye hatırlıyorum. Ee, evet, dört dört yüz. E, ayrıca bizim değerlememiz de varmış. Finansal sonuçları sonunu okuyorum. Çarpanları hem gedik nokta com'da e, tüm şirketleri, bilançosu açıklanan şirketlerin e, araştırma birimimiz e, kapsamında olanlar tabii ki e, değerlememizi e,
Evet, şimdi tüm derseniz beklentiyi genişletirsiniz.
evet, evet, aynen, evet, o yüzden şey yapayım dedim.
Doğru. Yani <chuckles>
E, hem bilanço yorumu hem de kısaca bir not. Mesela bizim e, finansal sonuçların hisse üzerindeki etkisini sınırlı pozitif olarak değerlendiriyoruz. Bunlar tabii ki bir iki günlük bir e, beklentiler değil. E, tamamıyla e, orta vadeli, yani temel göstergeler olarak e, olumlu e, beklentiler mevcut. Şimdi şöyle bakarsak geçen haftalarda yine bunu yorumlamıştık. Şu yüz yirmi beş önemli, yüz yirmi beş otuz çizmiştik. Şimdi buralar önemli bir bölge. E, hafta içinde bir iki kere geldik bu bölgelere ve tepkiler gösterdik ama tepkiler yani yüz yirmi beş yüz otuz bantında sıkıştı. Teknik görünüm olarak vallahi yüz yirmi beşlerin altında kapanış olursa burası e, ara destekler olsa bile yeniden yüz on beş bantına kadar geri çekilme görülebilir. E, ama yüz yirmi beşlerin üstünde bugün de test ettik. Kapanışlar olduğu sürece yine en azından şu yüz otuz sekiz yüz yirmi beş bantındaki hareketini yapmasını beklerim. E, kısa vadeli de ilk direncimiz yüz otuz bölgesi oldu. Hani üstüne atamadığı sürece tepkilerde ki bu hafta içerisinde iki kere de test ettik, geçemedik. yüz yirmi beş zayıflar çünkü göstergelerde de bilanço da geldi. Hani bir beklenti de kalmadı artık. Tamamıyla piyasa hareketi kaldı. O nedenle yüz otuz üstüne atmadığı sürece yüz yirmi beşler zayıflayıp yüz on beşlere kadar geri çekilmesini beklerim.
E, yukarıda da yüz otuz sekizler ilk direnç. Onun üstünde yeniden yüz elli altı zirve bölgesine kadar hareketlenme beklenebilir.
O zaman son soru geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
<laughs> Teknosa.
Ha, Teknosa. Şimdi ben de yani izliyorum şirketi. Hatta bugün evet biraz vermişler. Ee, bugün bir hareketle başladı. Çok önemli bir bölgeye geldik. Ee, bir saniye şunu bir yeni bir grafikle açayım. Çok eski kalmış. Şimdi olumsuz taraflarını söyleyeyim. İşte yirmi ikiden tutun iki yüz günlüğün bile altında bir düşüş trendinde. Şirket bu hafta içerisinde, şunu şöyle sileyim. Bu hafta içerisinde bu senenin dip bölgeleri olan kabaca on altı bölgesi diyelim. Yani yaklaşık olarak şuraya alırsak on altı on altı yirmi beş bölgesinin altına sarktı. Ben henüz net kırıldı diyemem. Evet, altında kapanışlar yapıyor ama şunu diyebilirim. Burada on altı yirmi beşler tepkilerde direnç çalışmaya devam ettiği sürece burada dip çalışmasının devam etmesi beklenebilir. İlla ki çok sert satış gelecek anlamını söylemiyorum ama yani dip çalışması devam eder. E, yeter ki şu on altı yirmi beşlerin üstüne atabilsin. Bakın iki günden beri de test ediyoruz. Ama maalesef bugün de işte on altı onlara kadar yükseldi. Geri çekildi. Piyasa işte izin vermiyor. Yoksa e, dediğim gibi şu on altı yirmi beşlerin altında kaldığı sürece bir miktar zayıflama görülebilir. E, genelde de şu an için bence bilançoyu da bir görmek lazım ama bakın şu sıkışma alanı, hatta bir Bollinger Band ekleyelim. Biraz uzatacağım ama şöyle sıkışma alanlarında Bollinger Band'ı ben çok kullanıyorum. Bakın şurada zaten iki gün önce esasında bir, bize bir mesaj vermiş. Hem e, yatay desteğinin altında, e, yatay desteği bölgesinde hem de Bollinger Band'lar açılmış ve aşağı doğru zorlamaya başlamış. Bu zaten bir miktar bu bölgenin kırılacağını teyidi anlamına geliyor. Ee, burada on altı yirmi beşler kırılırsa yukarı yönlü yine Bollinger orta bantı ki on yedi elli, sonrasında da yirmi. Güzel bir bölgede Bollinger Band'larda gözüküyor. Ee, ama buraya on altı yirmi beşlerin altında hep Bollinger Band'a yapışık gitmesi çok olumlu değil. Bakın şurada olduğu gibi Bollinger Band'ların şirket özelinde demiyorum. Bollinger Band'ların genel özelliği şudur. Eğer bir kırılma olursa hep böyle, e, yapışık giderse alt banta bu düşüşün ciddi bir düşüşün habercisidir. E, devamı gelir anlamında. Ama tam tersi de eğer Bollinger Band'ı sürekli yapışık olarak yukarıdaki, e, üst bantı yapışık olarak da giderse bu da ciddi bir rally'nin işaretidir. E, o yüzden Bollinger Band'lar özellikle bu dönemlerde bence, e, faydalanılabilir. Özellikle böyle uzun süre yatay, e, bölgelerin kırılımıyla ilgili olarak.
Bitti mi?
Bitti.
Bitti.
Nihayet. E, hafta da bitti.
<laughs> Aynen öyle.
İnşallah dört bin beş yüz, dört bin beş yüzün de üstüne atarız. Bir miktar toparlama var ama çok cılız.
Vallahi inşallahlar maşallahlarla gidiyoruz Mesut Bey.
E, bir de evet olmuyor ama şunu da söyleyeyim ben yatırımcılar. Hatta bizim iki günlük ve hatta bugünkü bülteni de yazmıştık. Yani tepkilerde hacim olmadığı sürece ki risk iştahı yok. Yani piyasa bir de seçime yaklaşırken, belirsizlik, e, yaklaşırken, e, tabii ki risk iştahı biraz düşük olacak. Ama böyle hisse bazında da bir hareket gelirken mutlaka ama mutlaka hacme bakmak gerekir. E, bakın on sekiz milyar hacim var. Öğle ortası piyasalar sert satış yedi. Daha da önemlisi dün mesela piyasa yüzde iki yukarıdayken, ana şirketlerde dahil olmak üzere yüzde üçler beşler yukarıdayken bizim hacim on iki milyardı. Yani sen piyasanın veyahut da işte holdinglerin vesaire bankaların yüzde üçler dörtler gittiği yerde on iki milyar hacmin varsa, e, tabii ki bu yükseliş sağlıklı bir yükseliş değil. Sadece tepki hareketi, onu da zaten yaşadık maalesef.
Evet, ağzınıza sağlık. Gerçekten çok kıymetli bilgiler verdiniz bugünkü yayında.
Rica ederim. Haftaya inşallah daha iyi bir iyi <laughs> konuşma, e, şey yaparız.
Önümüzdeki hafta Ya Mesut Bey'i hiç bu kadar, yani bu kadar zamandır tanıyorum ama hiç bu kadar inşallahlara maşallahlara bağlandığını görmedim.
Yayınlar yaparız. Yani evet maalesef artık. Evet.
Geçmiş olsun diliyorum hepimize. <chuckles> Şimdi önümüzdeki hafta da, e, hem seçim haftası olacak, e, hem içeride hem de dışarıda önemli gelişmeler var. Pazartesi günü saat on birde zaten önümüzdeki hafta ilk yayını yine benimle yapacaksınız. Şöyle haftalık bir değerlendirme yapacağız. Saat on ikide de pazartesi günü küresel piyasaları konuşacağız. Kiminle? Özgür Hatipoğlu'yla ve tabii ki yine Mesut Bey'le de yayınlarımız hafta içerisinde devam edecek. Bu yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler herkese, iyi haftalar.